Erzurum sıfırın altında 24,6 dereceyle buz kesti. Kentte göz gözü görmüyor. Etkili olan sis ve kırağı dondurucu soğukları da beraberinde getiriyor. Erzurum'da soğuk hava ve yoğun sis günlük yaşamı zorlaştırıyor. Meteorolojinin tahminlerine göre termometreler Erzurum'da Tekman Hacı Ömer köyünde sıfırın altında 24,6 dereceyi gösterdi. Hava sıcaklığı Aziziye'de sıfırın altında 22,1, Aşkale'de sıfırın altında 21,9 ve Pasinler'de ise sıfırın altında 21,5'e kadar düştü. Şehirde görüş mesafesi yer yer ciddi şekilde azalıyor. Özellikle araç sürücüler için tehlike oluşturan sis nedeniyle uzak mesafeler neredeyse görünmüyor. Sis sabah saatlerinde daha yoğun oluyor. Araçlardaki kırığılar sanki yeniden kar yağıyormuş gibi bir görüntü oluşturuyor. Araç sahipleri araçlarını battaniyelere sararak korumaya çalışıyor. Erzurum ve bölge genelinde hava sıcaklığı mevsim normalleri civarında seyretmesi bekleniyor. Meteoroloji yüksek kar örtüsü bulunan eğimli ve dik yamaçlarda çığ uyarısında bulundu. Yetkililerin ve vatandaşların dikkatli ve tedbirli olması gerektiği hatırlatıldı.